İyi günler çok kıymetli takipçilerim. Tarihimiz 10 Şubat 2023 Cuma, şu an saatlerimiz 17. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 83 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 15 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1130 TL 65 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 82 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 586 TL 53 kuruş. Platinin satış fiyatı 0 TL. Çeyrek altın 0 TL. Yarım altın 0 TL. Tam altının fiyatı 847 TL 99 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7473 TL 44 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı NAN, BIST Sinai 7391,78. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 418.579 TL. Ethereum'un fiyatı 29.585 TL. Avax'ın fiyatı 346 TL 90 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 21 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 13 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 36 kuruş. Cardano'nun fiyatı 6 TL 94 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 35.152 TL. Maker'ın fiyatı 13.743 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 81 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 85 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 20 TL 17 kuruş. Satış fiyatı 20 TL 20 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 22 TL 75 kuruş. Satış fiyatı 22 TL 87 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 7,44 artışla SKLTRY 91 kuruş 0,06 artışla USDTTRY 19 TL 21 kuruş eksi 0,13 artışla USDCTRY 19 TL 13 kuruş eksi 1,41 artışla LRCTRY 7 TL 79 kuruş eksi 1,7 artışla PAXGTRY 35.152 TL eksi 1,9 artışla EOSTRY 20,25 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Erzurum eksi 12,18, Aksaray eksi 3,73, Sakarya 2,45, Sinop eksi 1,48, Eskişehir 0,27, Ardahan eksi 11,96, Çankırı eksi 4,15, Yozgat eksi 5,93, Muş eksi 12,24, Trabzon 4,05, Şırnak eksi 1,1, Tunceli eksi 4,66, Çorum eksi 1,84, Siirt 2,43, Rize eksi 6,79, Diyarbakır 5,99, Hakkari eksi 8,92, Adıyaman 4,83, Çanakkale 1,74, Kütahya eksi 0,88, Artvin 1,32, Aydın Cumartesi açık 8,31, Pazar açık 9,06, Pazartesi açık 10,27, Sivas Cumartesi parçalı bulutlu eksi 7,33, Pazar parçalı bulutlu eksi 8,3, Pazartesi parçalı bulutlu eksi 7,5, Konya Cumartesi kapalı eksi 4,54, Pazar parçalı bulutlu eksi 4,05, Pazartesi az bulutlu eksi 2,85, Balıkesir Cumartesi kapalı 3,44, Pazar açık 5,14, Pazartesi kapalı 4,43, Yalova Cumartesi parçalı bulutlu 4,85, Pazar parçalı az bulutlu 4,5, Pazartesi hafif yağmur 5,76, Osmaniye Cumartesi açık 11,78, Pazar açık 11,34, Pazartesi açık 12,06, Artvin Cumartesi parçalı az bulutlu 2,95, Pazar az bulutlu 2,58, Pazartesi kar yağışlı eksi 0,3, Amasya Cumartesi kapalı 1,77, Pazar parçalı bulutlu 2,3, Pazartesi hafif kar yağışlı 2,99, Kayseri Cumartesi parçalı bulutlu eksi 5,14, Pazar parçalı bulutlu -5,27. Pazartesi parçalı az bulutlu -3,72. Mardin Cumartesi açık 4,85. Pazar kapalı 4,29. Pazartesi açık 3,99. Aksaray Cumartesi parçalı az bulutlu -3,25. Pazar parçalı az bulutlu -2,6. Pazartesi parçalı az bulutlu -0,74. Kocaeli Cumartesi hafif kar yağışlı 2,76. Pazar parçalı az bulutlu 3,69. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,33. Karabük Cumartesi hafif kar yağışlı 3,26. Pazar parçalı bulutlu 4,98. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,62. Sakarya Cumartesi hafif kar yağışlı 3,86. Pazar az bulutlu 5,64. Pazartesi hafif kar yağışlı 4,51. Bursa Cumartesi parçalı bulutlu 1,58. Pazar açık 3,5. Pazartesi parçalı bulutlu 3,66. Denizli Cumartesi açık 6,09. Pazar açık 7,73. Pazartesi açık 8,46. Düzce Cumartesi hafif kar yağışlı 2,63. Pazar az bulutlu 4,74. Pazartesi hafif kar yağışlı 3,66. Afyonkarahisar Cumartesi parçalı az bulutlu -0,34. Pazar az bulutlu 0,52. Pazartesi açık 1,47. Şırnak Cumartesi açık 1,41. Pazar parçalı bulutlu 2,19. Pazartesi açık 2,07. Muğla Cumartesi açık 5,94. Pazar açık 6,94. Pazartesi açık 7,65. Kars Cumartesi az bulutlu -8,73. Pazar az bulutlu -9,5. Pazartesi açık -8,04. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Son depremler 10 Şubat Kandilli. AFAD. Deprem mi oldu? Nerede? Kaç şiddetinde? Sülüs nereden? Nasıl alınır? E-Devlet Sülüs. Sevk. Belgesi alma ekranı 2023. Deprem toplanma alanları sorgulama E-Devlet. AFAD deprem toplanma yerleri nerelerde? Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Anchorage 10 Şubat 2023 5:14. Amerika, Whitehorse 10 Şubat 2023 7:14.
Amerika, Iqaluit 10 Şubat 2023 9:14. Asya, Brunei 10 Şubat 2023 22:14. Amerika, Scoresbysund 10 Şubat 2023 13:14. Amerika, Mazatlan 10 Şubat 2023 7:14. US, Arizona 10 Şubat 2023 7:14. Amerika, Costa alt çizgi Rica 10 Şubat 2023 8:14. Europe, Rome 10 Şubat 2023 15:14. Europe, İstanbul 10 Şubat 2023 17:14. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 19.75999999999999998, motorin 20.01, gaz 20.259999999999998. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu sert çıkışlardan uzak kalmalısınız. Sizin için duygusal tatmin bugün çok önemli olabilir ama sert çıkışlar yaparsanız bazı hayal kırıklıklarıyla içerisinde olabilirsiniz. Bu durumda sizi umutsuzlaştırmasın. Akrep günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebilir ve sözlerinizle ikna edici olabilirsiniz. Eğitim konularına odaklanabilirsiniz. Aslan günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda gündelik yaşamınızda önemli, etkili, güçlü kişilerle iletişim kurabilirsiniz. Düşüncelerinizi odaklamak, konsantre olmak için uygun bir gün olabilir. Balık günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda güçlü arkadaşlar, dostlar edinebilirsiniz. Sosyal çevrenizde iz bırakabilir. Sözlerinizle etkileyici olabilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda gezip gördüğünüz, ziyaret ettiğiniz yer ve mekanlardan etkilenebilirsiniz. Uzaklarla, yurt dışından yabancılarla önemli görüşmeler yapılabilir. Kova burcu çevrenizde hassas bazı dengeleri kurmakta olduğunuz bir gün olabilir. Mümkün oldukça çalışkanlığınızı ve becerilerinizi ortaya sunmanız gerekmektedir. Verdiğiniz sözleri yerine getirme konusunda lütfen bugün daha hassas davranın. İş ortamınızdaki gerilimleri yönetmek yine size kalacak. Koç günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda otorite figürleriyle, üstleriniz ya da yönetici konumunda kişilerle görüşmeler yapabilir. Onların fikir ve düşüncelerinden etkilenebilirsiniz.
Etkileyici ziyaretler yapabilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda sözlerinizle etkileyici olabilir. İlişkilerinizde söz sahibi olabilir. Fikirlerinizi kabul ettirebilirsiniz. Terazi burcu bugün isteklerinizi ve enerjinizi çevrenize yansıtmayı tercih ederseniz burada size güzel geri dönüşler söz konusu olabilir. Sürpriz karşılaşmalar gününüzü harekete geçirebilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda güçlü aile bireylerinizle görüşmeler yapabilir. Onların fikir ve düşüncelerinden etkilenebilirsiniz. Etkileyici ziyaretler yapabilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda ikili ve birebir ilişkiler zihninizi meşgul edebilir. Karşınızdaki kişiyle önemli temaslar kurabilir. Görüşmeler yapabilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu Merkür ve Plüton kavuşumunda derin düşünceler içinde olabilir. Gizemli konulara ve sırlara vakıf olabilirsiniz. Güçlü kişilerle görüşebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.